Merhaba, Karanlık Tarihe hoş geldiniz. Bugün, Türkiye'nin karanlık tarihine bir yolculuk yapıyoruz. Seri katiller. Onlar, toplumun gölgelerinde saklanan, akıl almaz suçlar işleyen insanlar. Soğukkanlılıkla plan yapanlar, intikam ateşiyle yananlar ya da tamamen rastgele kurban seçenler. Peki, Türkiye'nin en korkunç seri katilleri kimlerdi? Bu videoda, ülkenin en vahşi beş seri katilini tanıyacağız. Tornavidalar, bıçaklar, intikam hikayeleri ve kan donduran cinayetler. Hazırsanız, bu korku dolu yolculuğa başlıyoruz. Ama önce, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız, yeni True Crime videolarımızı kaçırmazsınız. Şimdi, kemerlerinizi bağlayın ve başlayalım. Türkiye'nin en çok cinayet işleyen seri katiliyle tanışın. Yavuz Yapıcıoğlu ya da bilinen adıyla Tornavidalı Katil. Resmi kayıtlara göre on sekiz, bazı iddialara göre ise kırktan fazla cinayetle suçlanan bu adam, bin dokuz yüz doksanların Türkiye'sinde korku saldı. Yavuz Yapıcıoğlu, bin dokuz yüz altmış yedide Adana'da doğdu. Ancak çocukluğu, babasıyla yaşadığı sorunlu ilişkiyle gölgelendi. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin ikiye kadar İstanbul, Ankara ve Tekirdağ gibi şehirlerde bir tornavidayla rastgele insanları hedef aldı. Evet, yanlış duymadınız. Bir tornavida. Bu basit alet, onun elinde bir ölüm makinesine dönüştü. Kurbanlarının çoğu, tanımadığı yabancılardı. Sokakta yürüyen bir adam, evinde oturan bir kadın ya da bir dükkandaki esnaf. Yapıcıoğlu için fark etmiyordu. Onun cinayetleri, planlı olmaktan çok dürtüseldi. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilse de, son raporlar akli dengesinin yerinde olduğunu gösterdi. iki bin ikide, bir cinayet mahallinde bırakılan parmak izleri sayesinde yakalandı. Ama hikayesi burada bitmedi. Cezaevinde ve Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde olaylar çıkarmaya devam etti. Bir keresinde, "Ben İsa'yım," diyerek koğuşunu ateşe verdi. Yapıcıoğlu'nun cinayetleri, toplumda derin bir korku yarattı. Rastgele kurban seçimi, insanları sokağa çıkmaktan bile alıkoydu. Peki, onu bu kadar vahşi yapan neydi? Çocukluk travmaları mı? Yoksa içindeki durdurulamaz bir öfke mi? Yavuz Yapıcıoğlu, bugün hala cezaevinde. Ama tornavidasının gölgesi, Türkiye'nin karanlık tarihine kazınmış durumda. Abdullah Palaz, namı diğer Antep canavarı. Türkiye'nin bilinen ilk seri katili olarak kabul edilen Palaz, Osmanlı'nın son dönemlerinden Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar kırk üç cinayetle suçlandı. Ancak yirmi dörtünden beraat etti. Palaz, Antep'in sokaklarında bir gölge gibi dolaşıyordu. Kimilerine göre bir namus bekçisi Y D I, kimilerine göre ise bir şehir eşkıyası. Kurbanları arasında düşmanları, rakipleri ve hatta tesadüfen karşısına çıkanlar vardı. Onun cinayetleri, dönemin kaotik ortamında Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişin çalkantılı ruhunu yansıtıyordu. Abdullah Palaz'ın hayatı suçla doluydu.
otuz sekiz farklı cezaevinde tam kırk sekiz yıl hapis yattı. Üstelik Nazım Hikmet'le aynı koğuşta kaldığı söyleniyor. Bir keresinde cezaevi müdürünü öldürerek adını daha da duyurdu. Palaz'ın hikayesi sadece cinayetlerle sınırlı değil. Antep'te bazıları tarafından bir kahraman gibi görülmesi onun efsanesini büyüttü. Ama gerçek neydi? Bir canavar mı? Yoksa dönemin koşullarıyla şekillenmiş bir suçlu mu? Abdullah Palaz, Türkiye'nin seri katil tarihine adını altın harflerle değil, kanla yazdırdı. Onun mirası, bugün bile Antep'in sokaklarında yankılanıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz, İstanbul. Esenler ve Bağcılar'ın sakin sokaklarında bir korku dalgası yayılıyordu. Seyit Ahmet Demirci, namı diğer mobilyacı katili, üç mobilyacıyı dükkanlarının bodrumlarında soğukkanlılıkla öldürdü. Ama bu cinayetlerin ardında karanlık bir hikaye yatıyordu. Seyit Ahmet, çocukken yaşlı bir mobilyacı tarafından tecavüze uğramıştı. Bu travma, onun hayatını altüst etti. Yıllar sonra, intikam ateşiyle yanıp tutuşarak mobilyacıları hedef aldı. İtiraflarında, cinayetleri on bir yaşına, yani tecavüze uğradığı yaşa ulaşana kadar sürdürmeyi planladığını söyledi. Demirci, kurbanlarını dükkanlarında vurdu. Cesetleri bodrumlarda bıraktı. Soğukkanlılığı ve planlı hareketleri polisi şaşkına çevirdi. Mahkemede akli dengesinin bozuk olduğunu savundu. Ancak üç kez idam cezasına çarptırıldı. Seyit Ahmet'in hikayesi izleyicilere zor bir soru soruyor. O bir kurban mıydı, yoksa bir canavar mı? Çocukluk travmaları bir insanı bu kadar karanlık bir yola nasıl sürükler? Mobilyacı katili İstanbul'un sokaklarında unutulmaz bir korku bıraktı. Ama onun hikayesi belki de en çok içimizi burkanlardan biri. Alanya, Türkiye'nin tatil cenneti. Ama bin dokuz yüz doksanlarda bu güzel ilçenin sokaklarında bir korku hakimdi. Ali Kaya ya da bilinen adıyla Bebek Yüzlü Katil. Masum görünüşüne rağmen beş kişiyi bıçaklayarak öldüren bu adam Alanya'yı dehşete düşürdü. Ali Kaya, bin dokuz yüz doksan yedide cinayetlerine başladı. İlk olarak amcasını, ardından annesine tecavüz eden bir kişiyi öldürdü. Ama durmadı. Akıl hastanesine yatırıldığında başka bir mahkumu bıçakladı. Firar ederek cinayetlerine devam etti. Ta ki iki bin dörtte yakalanana kadar. Onun lakabı Bebek Yüzlü Katildi. Çünkü dışarıdan bakıldığında kimse onun bu kadar vahşi olabileceğine inanmazdı.
Ama bıçağı eline aldığında bambaşka birine dönüşüyordu. Ali Kaya'nın cinayetleri Alanya'da uzun süre konuşuldu. Turistik bir ilçede böyle bir korkunun yaşanması halkı derinden sarstı. Peki, bu masum görünümlü adamı katil yapan neydi? Öfke mi, intikam mı, yoksa akıl hastanesindeki karanlık günler mi? Ali Kaya, bugün hala cezaevinde. Ama bebek yüzlü katil lakabı Alanya'nın tarihine kazındı. Kayseri, sakin bir Anadolu şehri. Ama bin dokuz yüz doksanlarda Hamdi Kayapınar'ın gölgesi bu şehri karanlığa boğdu. Kayseri'nin avcısı olarak bilinen bu seri katil, yedi kişiyi öldürdü ve cinayetleri planlılığıyla korku saldı. Hamdi Kayapınar, suç hayatına çok erken başladı. bin dokuz yüz seksen ikide henüz on beş yaşındayken kardeşini öldürdü. Yıllar sonra bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin ikiye kadar altı kişiyi daha öldürdü. Kurbanlarını genellikle soygun amacıyla seçiyor, ardından soğukkanlılıkla infaz ediyordu. Avcı lakabı, bu planlı ve acımasız yöntemlerinden geldi. Kayapınar'ın cinayetleri, Kayseri'de büyük bir panik yarattı. Polis, yıllarca bu gizemli katili aradı. iki bin ikide nihayet bir operasyonla yakalandı ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Hamdi Kayapınar, bir avcı gibi kurbanlarını seçti. Ama onun hikayesi, aynı zamanda bir gencin suç dünyasına nasıl sürüklendiğini gösteriyor. Peki, onu bu yola iten neydi? Erken yaşta başlayan bir karanlık mı, yoksa durdurulamaz bir öfke mi? Kayseri'nin avcısı, bugün cezaevinde. Ama cinayetleri, Kayseri'nin hafızasında hala taze. Türkiye'nin bu beş seri katili, yalnızca cinayetleriyle değil, ardında bıraktıkları korku ve sorularla da tarih yazdı. Yavuz Yapıcıoğlu'nun tornavidası, Abdullah Palaz'ın efsanesi, Seyit Ahmet'in intikamı, Ali Kaya'nın masum yüzü ve Hamdi Kayapınar'ın avcı ruhu. Her biri, insan doğasının en karanlık yönlerini gözler önüne serdi. Peki, sizce bu katilleri bu hale getiren neydi? Doğuştan mı katildiler, yoksa onları bu yola toplum mu itti? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Hangi katilin hikayesi sizi en çok etkiledi? Ya da başka hangi vakaları anlatalım? Daha fazla True Crime içeriği için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir karanlık hikayede buluşmak üzere.